Bana açıkçası tuhaf geldi. Yakışıksız olmuş. Aynen katılıyorum. Bu ne ya?
Kötü espri ise kötü bir espri olmuş. Tuhaf değildi diyor.
Şimdi ekranda karşıma çıkan kimi yaratıklar. Kim bunlar? Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Sen şeyi atmışsın röportajı. Hürriyet Gazetesi'ne Hakan Gence, usta oyuncu Uğur Yücel'le röportaj yapmış. Burada dikkat çeken hangi bölümler var ki onu açıklamamışsın ama kısa kısa bölümler bu.
Dikkat çeken kadın erkek ilişkilerindeki bölümü bana açıkçası tuhaf geldi.
Bakayım hemen. Tuhaf geldi.
Evet.
Bakıyorum hemen.
Yoksa kendini mevcut oyunculardan, sanatçılardan farklı bir yere koyması, buna hiçbir itirazım yok.
Konu aşk olunca onda değişim yok mu? O bölüm mü? O öyle bir soru sormuş Hakan Gence.
İşte 17 yaşındayken 27 yaşında bir kadınla beraberdim, teyzem gibiydi, teyze diyordum ona falan.
Ha. Okuyayım. Hemen okuyayım onu.
Şimdi 35'inden yukarıyı kabul etmiyorum gibi bir, evet.
Bir açıklama var ama yanlış bir şey olmasın. Burada Hakan Gence'nin röportajından aynı zamanda da vizyona giren Zoraki Misafir başrolde olduğu için hem filmden konuşmuşlar hem de hayata dair konuşmuşlar.
Evet, o.
Burada diyor ki Hakan Gence, röportaj devam ediyor ortalara doğru. Konu aşk olunca onda değişim yok mu diyor. Ben anlamıyorum yaşım üzerindeki etkisini diyor. 18 yaşımdayken 27 yaşında sevgilim vardı. Teyzemle birlikteyim zannediyordum. Şimdi kadın 45 yaşında diyorlar. Burun büküyorum. 35'ten yukarı kullanım kılavuzu istiyorum. TC kimlik soruyorum. Aşı karnesi, sağlık raporu. Benimkileri de masaya koyarak tabii diyor. Bak anacığım, evraklarım zarfta, çekmecene koy. Yatakta aniden paket olursak sorumluluk ona kalmasın. Hücceten gitti. Kağıdımı da imzalı veriyorum. Aniden gittim. Onun suçu yok. Noter imzalı. Hani bu esprili bir şey yapmış ama buraya mı takıldın? Buradaki şeye, ifadeye takıldın.
Şimdi ne diyor? Kaç yaşındayken, gençken?
18 yaşındayken 27 yaşında sevgilisi olmuş.
Evet.
Teyzemle birlikteyim zannediyordum diyor o dönem. Şimdi kadın 45 yaşında diyorlar, burun büküyorum.
Hı.
35'ten yukarı kullanım kılavuzu istiyorum diyor. 35'ten yukarısını yok sayıyor yani, öyle söyleyeyim. Ölmüş sayıyor ya da.
Kendi kaç yaşında?
62 miydi? Şurada var, yanlış söylemeyeyim Ali abi. Yaşı 64 yaşındaymış.
64 o zaman şey formülü 64 bölü 2 32 artı 1, yarısından bir fazlası olması lazım. 33 yaşından yukarıda bir kadınla beraber olması lazım. Bu Playboy modeli erkeklerin söylediğine göre. Şimdi bu röportaj üzerine Şengül Hablemitoğlu, biliyorsunuz bu öğretim üyesi, aynı zamanda Necip Hablemitoğlu'nun rahmetlinin eşi.
Evet.
Bu tarz PR geçen yüzyılda kaldı diyor.
PR konusu eğer bunun üzerine diyorsanız, evet.
Evet, PR. Ayrıca toplumsal cinsiyet evrensel bir değer. Uğur Yücel de öğrenemiyorsa mahallenin Mehmet Ali Erbil'ine de onları ödüllendirenlere de ne diyeceğiz? Yakışıksız olmuş. Aynen katılıyorum. Yani Uğur Yücel gibi toplumun entelektüel gördüğü, saygı duyduğu bir sanatçının kadınlara bakış açısını bu denli yani tamamen fiziğe bağlaması, ya fizik derken nüfus cüzdanına bağlaması, 35'inden
Evet. Ya 35'ten sonrasını yok saymak gibi biraz orada da sonrakilere bir hakaret var.
evet, evet.
Yani 36 ve yukarısı onun için bir şey olmuş.
Yani ya pardon da eskort servisinden kadın mı çağırıyoruz? Hayatına girecek bir kadından bahsediyorsun. Sevgilin olacak, eşin olacak, gönüldaşın olacak bir arkadaştan bahsediyorsun.
Esprisi bile kötü yani burada, evet.
Bunun yaşı olmaz, kafa yapısı, düşüncesi, yani bir ayağı da olmayabilir, bir kolu da olmayabilir, bir gözü de görmeyebilir. Yani sonuçta ruh ikizin çıkıyor mu? Yani duygudan bahsetmesi gereken birinin <coughs> 35'ten yukarısına diyorum. 35'e de işte sağlık kartını getir.
İmza alıyor.
Evet, taahhüt alıyorum yatakta kalır. Bu ne ya?
Kötü espri ise kötü bir espri olmuş. Sonra yıllardır içinde bulunduğunuz diyor oyunculuk sektörüne dair sizi en çok şaşırtan nedir diye bir sorusu var Hakan Gence'nin. Kimi tipler var diyor, tam adlarını da bilmiyorum. Bazen ekranda karşıma çıkıyorlar. Ne oynadıklarını anlayamıyorum. Kazandıklarını, hayatlarını duyunca şaşırıyorum diyor. Sonuçta kimi yaratıklarla aynı işi yapıyor olmak tuhaf değil mi diye soruyor Hakan Gence'ye oyuncularla ilgili. Şu an ekranın, dizilerin, oyuncuların durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Kimi her şeyin çok iyiye gittiğini savunuyor, kimi vasatlıktan şikayet ediyor. Soru böyle. Olaylardan tamamen uzak biriyim. Bu yıllardır böyledir. Dikkatimi çeken oyuncu varsa izliyorum. İyi bir iş varsa peşine düşüyorum. Ben daha çok müzik dinlerim, yazarım, okurum, film izlerim, yemek, resim yaparım. Mesleğimden uzak bir hayatım var. Bir sete gittiğimde, sahneye çıktığımda işimi yapıyorum. Sonra hayatıma dönerim. Yani normal bir hayatım var diyor. İş işte kalıyor diyor. İş benim için zorunluluktur. İşimi yaparım ama haz duymam. Hayat öyle değil diyor. Devam ediyor. Burada da oyuncularla ilgili söylediği kimi yaratıklarla aynı işi yapıyorum olmak diyor tuhaf değil mi diyor.
O oyuncularla ilgili söyledi. Kimi yaratıklarla. Şimdi ekranda karşıma çıkan kimi yaratıklar.
Kim bunlar? Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
İsim yok. İsim vermemiş.
Kazandıkları da hayrete düşürüyor. Bu demek ki başrol oyuncusu bunlar.
Tabii ki onu da söylüyor kazandıklarıyla. Evet.
Şimdi bunu diyen bir insanın işimi yapar giderim, yaptığım işten haz duymam, param.
Haz duyma diyor. Evet.
Vallahi ya Uğur Yücel iyi misin? Sağlığın yerinde mi? Yani bunlar sağlıklı bir insanın söyleyeceği şeyler değil. Hani şunu dersin, sette rolümü oynarım. Oradan çıktıktan sonra ben Uğur Yücel'im, bunu anlarım. Ama işimi yapar giderim, haz almam ama ya bir insan haz almadığı bir rolü niye oynar? Para için. O zaman çıktı ki ben bu
Biraz bıkkınlık var galiba. Yani yılların. Evet.
ucubelerle, yaratıklarla aynı dünyada, aynı ekranda olmaktan rahatsızım. Çıkmayacağım de. Bak Şener Şen nasıl delikanlılık yapıyor? Çıkmıyor, kabul etmiyor.
Artık yapmayacak mı Şener Şener?
Hayır, yapmıyor.
Yapmıyor değil mi?
Yavuz Turgul bir şey yapmasa yapmıyor.
Belki çok cazip bir şey olursa yapıyor da yapmıyormuş.
Yavuz bir film çekerse oynuyor.
Evet. Oynuyor.
Çekmese yok.
Yönünü çizmiş.
Yani ama hiçbir zaman da mevcut oyuncuları, dizi yıldızlarını onlar yaratıklar diye, korkunç yaratıklar diye nitelendirmiyor.
Evet.
Yani kusura bakmasın da yani Uğur Yücel'in ben Elma Kabare'de şov yaptığı dönemleri de hatırlıyorum. Yani çok yüksek sanat değildi. Belden aşağı espriler olan bir şovdu. Kusura bakma Uğur Yücel.
Ben onu şeyi hatırlıyorum. Sertab Erener, Levent Yüksel, Uğur Yücel bir Yalnızlık Senfonisi şarkısını söylüyordu ki yıllar yıllar önce. O şarkıyı ondan dinlemeye bayılıyordum Ali abi. Röportaj devam ediyor.
Yani iyi bir sanatçı, özgül ağırlığı olan bir sanatçı ama o özgül ağırlığına yakışmayan açıklamalar bunlar.
Çok iyi. Evet.
Demek ki silkelediğinin içinden başka biri çıkıyor.
Biraz da ruh hali bezginlik var belli bu pandemi sonrası. Mesela anlatıyor zaten yemek yaptığını, evde neler yaşadığını. Bir de şöyle bir soru var Hakan Gence'nin. Son dönemde sosyal medya takipçi sayılarına bakarak ekrandaki dizilere oyuncu seçildiği konuşuluyor. Yorumunuz nedir diye soruyor Uğur Yücel'e Hakan Gence. S nokta nokta gitsin demiş. Orada bir küfürü sallamış. Takipçileriyle yaşasın. Bana ruh lazım, gönül lazım. Çalışacağım oyuncu içimi burkacak, ruhu ferahlatacak ve benim kadar çaresiz olacak. Tadımı kaçıracak her şeyden kaçıyorum artık. Kaliteli yalnızlık değerlidir demiş. Biraz yalnızlığı tercih etmiş ve orada benim anladığım biraz yorgunluk ve bıkkınlık var. Öyle bir ruh halinde Ali abi. Öyle algıladım ben. Niye baktın bana öyle?
Vallahi cümlenin başında ne diyor?
Bir daha okuyalım.
Onu tabii ki söyleyemeyeceğim.
Evet.
Sen de söylememeni tercih ediyorum.
Yok. Yok. Küfürden bahsetmiyorum.
Seyrenekli.git.
Devamında.
Takipçileriyle yaşasın. Bana ruh lazım, gönül lazım deyip çelişkiye düşüyor.
He, bana ruh lazım.
<laughs> Evet.
Şimdi yani filmde, dizide oynayacak partner ya da kast için oyuncuda ruh arıyorsun.
Evet.
Hayatını paylaşacağın kadında ruh aramıyorsun.
Orada çelişki var diyoruz.
Diyorsun ki 90-60-90 sarışın, yaşı 35'in altında, bir de taahhüt versin bana yatakta kalmayacağına dair. Ne bu ya? Bu ne yaman çelişki? Uğur Yücel yakışmıyor. Ya o söylediklerini Hakan Gence anlamadı da yanlış anlattı. Biz yanlış anlıyoruz. Ama kusura bakma ama bu söyleşideki <clears throat> yani Şengül Hablemitoğlu'nun saptamasına katılıyorum.
Ya ne söylediyse onu yazmıştır Hakan Gence.
Yani orada baktığın zaman Mehmet Ali Erbil'den farkın yok senin.
Yaman bir çelişki var. Ya o cümleyle öyle olmuş biraz, evet.
Evet. DM'de bütün genç kızlara yürüyen bir Mehmet Ali Erbil. O da öyle 20'nin altında, 30'un altında kızlara yürüyor. Gelmişsin kaç yaşına ya? <coughs>
Ölümden korktunuz mu diye soruyor Hakan. Ölmekten korktunuz mu? Ölüm korkutmaz beni. Uykuya dalabiliyorsanız o da öyle. Hiç korkmadım fakat beni sevenlere zamansız yokluğumun acısını çektirmek istemem. Onların acısına da yaşamak istemem diyor. Acısını da yaşamak istemem. Son yıllarda hiç beklenmedik ölümler yaşadık. Bazı ölümlerin defteri kapanmaz. Ferhan Şensoy, Hasan Saltık mesela geçenlerde bu hayvan Hasan beni niye aramıyor diye telefona sarıldım. Yahu babam 1987 yılında öldü. Her rakı sofrasında masamda. İşte kolunda kitapla dolaşıyorsun. Yaşadığı tabii burada üzüntüler de var, kayıplar da var. Hepimizin ruh hali aslında burada yaşadığı.
Evet. Hasan
Hasan Saltık'ı sen de çok severdin.
Saltık'la Beyoğlu'nda bir meyhane var.
Evet.
Orada çok buluşurlardı. Ben bir iki defa gittim.
Evet.
Yani oralardaki <clears throat> eğlenceli bohem adamla bu röportajdaki Mali, içinden Mali çıkan Uğur Yücel'i açıkçası tanıyamadım. Özür dilerim. Kusura bakma Uğur Yücel. Yani ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim? C mi diyeyim, D mi diyeyim? Ne diyeyim?
Tekne ve denizin sizdeki karşılıkları ne diye soruyor. Ha merak ediyordun 60'tan sonra ne oldu diye. Bunlar oldu. Vertigo ve panik atak. Yani yılların getirdiği hastalıklar vertigo ve panik atakmış kendisinde yaşadığı rahatsızlıklar.
Vertigo yılların getirdiği bir hastalık değil.
Evet.
Panik atak da öyle değil.
Evet.
Panik atak her yaşta olabilecek.
Olabiliyor ama olabiliyor.
Vertigo da genç yaşta olabiliyor. İkisi de çok iğrenç.
Kronik hastalıklar.
Çok kötü öyle o vertigo berbat bir şey Ali abi.
İkisi de. Evet. Evet.
Yani o durduğun yerde dünyanın.
Yani daha doğrusu bütün kronik hastalıklar berbattır. Yani vücudun en değerli organı neresidir?
Evet.
Neresi ağrıyorsa orasıdır.
Orasıdır tabii.
Evet.
Bir parmağın kesiliyor, bütün canın orada oluyor.
Evet. Evet.
Böyle devam ediyor. Hürriyet Gazetesi'nden Hakan Gence Uğur Yücel'le yaptığı röportaj. Bu arada geçen hafta vizyona girmiş efendim Zoraki Misafir.